Bihter? Bihter! Allah'ım Bihter, Bihter. Ah, Allah'ım, Allah'ım. Alo. Bir kaza oldu Şile yolunda. Ziyagil çiftliğinin yanında. Yardımcı olun lütfen. Evet. Evet. Hayır, hayır bilmiyorum.
Hadi iyi geceler. Uyu artık.
İyi geceler.
Neler oluyor Behlül?
Neler ima etmeye çalıştığınızı çok iyi anlıyorum. Meydan okuyorsunuz.
Anlayamadım.
Matmazel. Oyun oynamayın. Küpe konusunu masada açmanız enteresandı.
Bihter Hanım'ın küpelerinden mi bahsediyorsunuz?
Evet.
Ne ima etmiş olabilirim ki?
Sizce?
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Biraz nefes al.
Ne bu?
Annemin vodkasından. Tattırmak için getirdim sana.
Şimdi istemem.
Tadına bak, aşk olsun. Bardakları da soğuttum ne güzel.
İçemem şimdi.
Hadi. Bak bakalım böylesini içtin mi? Beklemedik.
Hayır hayır, başka istemem.
Nasıl? Geçtiği yerin izi kalıyor değil mi?
Sertmiş bayağı.
Bir tane daha içince çekingenliğinden kurtulacaksın.
Lütfen Katya.
Ama çok gerginsin, rahatla biraz.
Yapma.
İyi geceler matmazel.
İyi geceler.
Annemin yaptığı vodkadan getirmiştim. Tatmak ister misiniz?
Hayır, teşekkür ederim.
Peki, iyi geceler.
Buyurun Matmazel.
Seninle biraz konuşmak istedim. Geçen günkü konuşmamızı düşünüyorum da Behlül'ün balkonunda gördüklerinle ilgili. Benim de kafamı kurcalıyordu bana söylediğin ilk günden beri.
Söyledim size. Yanıldım, kimse yoktu.
Yoksa öyle olmasını mı istiyorsun?
Nihal yoktu. Söyledim.
Onu biliyorum.
Yani... Neyse. Yanıldığını kabul etmek en iyisi galiba. İyi geceler.
İyi geceler Matmazel.
Hayırdır inşallah. Alo?
Arsen Hanım.
Ne oldu Hasan Efendi?
Kaza olmuş Arsen Hanım. Bihter Hanım'ı götürdüler şimdi.
Ne? Ne diyorsun? Ne olmuş? Tamam, tamam. Nerede? Ayrılma oradan, ayrılma. Ah, Adnan.
Ne oldu?
Bihter. Buraya gelirken kaza yapmış.
Bihter.
Bekle. Bekle, al.
Öldü mü? Adam öldü mü?
Yatın siz lütfen şimdi.
Bir cevap verin, arabadaki adam ne oldu?
Ağır yaralı. Olay anını hatırlıyor musunuz?
Lütfen çıkın dışarı memur bey. Muayenemizi yapalım.
İfadesini alacağız.
Alacaksınız. Lütfen müsaade. Birbirimize yardımcı olalım. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok acıyor burası.
Şimdi röntgeni alacağız sizi. Hemşire hanım, hastayı hazırlayın lütfen.
Doktor bey kurtulacak değil mi adam?
Kurtulacak. Kurtulacak tabii.
Bihter. Bihter canım. Canım iyi misin?
Adnan.
Allah'ım sana çok şükürler olsun. Bizi çok korkuttun Bihter.
İyi misin canım?
Eşi misiniz siz?
Evet.
Endişelenecek bir şey yok. Röntgeni alıyoruz şimdi.
Başın da çarpmış.
Merak etmeyin. Bütün her şeyine bakacağız. Biz tetkiklerimizi yapana kadar siz istirahat edin lütfen.
Gel canım gel.
Arabasını parka aldık. Sizde pek bir şey yok ama karşıdaki araba kötü.
Olay nasıl olmuş?
Hanımefendi virajı alamamış, kontrolünü kaybetmiş. Karşıdan gelen araba da burun buruna gelmesinler diye direksiyonu kırmış. Ağaca hızla çarpmış.
O nasıl peki?
Onun durumu ağır, bakıyorlar.
Allah'ım sen koru. O yolda çam ağaçlarının kurumuş iğneleri var. Zaten çok karanlık. Kaymıştır mutlaka. Hay Allah.
Hanımefendi içkiliymiş. 190 promil alkol çıktı kontrolde.